Selamlar, ben Goril Çizgi Roman Dükkanı'ndan Goril. Bugün sizlere 3 adet manga, 3 adet süper kahraman çizgi romanı, 3 adet de bağımsız çizgi roman önerisiyle geldim. Bunlar hani güncel aktif olaraktan baskısı olanlar, hatta çoğunluğu yeni çıkmış olanlar, bazı iki tane de böyle kaçırmasanız iyi olur. Her an bitebilir bazı serilerinin baskısı olan kitaplar var. Yani manga okuyorsanız da okumuyorsanız da okuyabileceğiniz, seveceğinizi düşündüğüm mangaları önereceğim. İşte süper kahraman sevmiyorum ben abi deseniz de hani okunabilecek ve hakikaten bunun niye bu kadar büyük bir, yani bu çizgi roman türünde niye önemli bir janrı olduğunu açıklayacak kitaplar göstereceğim. Bağımsızlarda zaten okuyup beğenmemek gibi bir şey olduğunu sanmıyorum. Şimdiye kadar bağımsız okumadım ya ben, çok da sıcak değilim gibi bir tavrınız varsa beğeneceğiniz, bayılacağınız ve bence okumanız gereken 3 adet bağımsızla karşınızdayım. Öncelikle mangalarla başlayacağım. Daha önce şekil şekil, fırsat fırsat her yerde, her ortamda övdüğüm 3 adet mangamız var. Bunların ilki Dışarıdaki Kız. Bu seri muhteşem bir seri. Nispeten kısa da 11 ya da 12 ciltte tam hatırlamıyorum. Başlayacak, bitecek. Bizde de şimdiye kadar 4, 6, 6 cildi yayınlandı şimdiye kadar. Yarıladık hikayeyi. Çok güzel, çizimleri de çok güzel, hikayesi de çok güzel, anlatısı da çok güzel. Hani o mangalar siyah beyazdır. O siyah beyazı kullanışı da çok güzel. Hakikaten çok hem tatlı hem vurucu hem duygusal hem doğaüstü falan filan. Böyle çok yani bütün tellere basan şahane bir hikaye. Dışarıdaki Kız. Dediğim gibi hani 6 cildi çıktı bizde şimdiye kadar. Yolu yarıladık diyebiliriz. Ya bir diğeri Chainsaw Man. Bu zaten hani bence en mantıklı mangalardan bir tanesi okunabilecek. Hani hem o ortalama boktan dandik hani birileri kırdı vurdu hani işte başrolünün bir çocuk olduğu manga okumayı seviyorsanız hakikaten bence türünün en iyi örneklerinden bir tanesi. Ki yakın zamanda gelişen 11. cildinde bastı ve hani asıl bu ilk macera, ilk ark diyebileceğimiz kısımda bitmiş oldu. O yüzden hani başlayıp nispeten kendi işte tamamlayabileceğiniz bir halde bulunuyor şu anda raflarda. Chainsaw Man kesinlikle öneriyorum. Hani ben manga sevmeyen biri olaraktan bana hani bu hani shonen mangaları, kitap shonen mi onu da bilmiyorum. Chainsaw Man de hani bu shonen mangaları bana sevdiren ve hani okey bunun da güzeli oluyormuş abi. Mangakalar da işte Japonlar da işte güzel çizgi roman yapabiliyormuş. Güzel işte hani süper kahraman yapabiliyormuş. Güzel bir düzenli seri yapabiliyormuş. Bunun bir iyi kötü sonu varmış bir yerde bırakabiliyormuşuz dedirten mangaydı. Hakikaten çizimleri benim çok hoşuma gidiyor. Hani hikayenin basitliği, bu basitliği kavrayışı, kabullenişi de çok hoşuma gidiyor. Chainsaw Man gerçekten çok iyi bir manga. Kesinlikle öneriyorum. En azından ilk 11 cildi. Ben ilk 11 cildi okuyayım. İlk 11 cildi hayvan gibi öneriyorum. Bir diğeri şimdiye kadar Türkçe'de 2 cildi çıkmış olan Dandadan. Bu hani mükemmel. <laughs> Yani bunun okuduğunuz şey bir manga olduğu kabullendikten sonra, yani manga okumayan insan olduğunuz varsayaraktan konuşuyormuş noktada. Evet hani biraz bir liseli cinselleştirmesi var. Kesinlikle. Hani biraz absürt bir anlatı var. Kesinlikle ama hani en bu ya Dandadan'daki en çirkin şey çocuk cinselleştirme bu hani daha ne kadar kötü ne olsun zaten dedirtecek bir durum ama Evet, bu var. Bu mangalarda maalesef var. Mangakalar, Japonlar bunu yapmayı maalesef seviyor. Evet, farkındayım ve bunu bu şekilde kabullendim. Ama ve lakin bunu göz ardı edebilirseniz hayatınızda <laughs> okuyabileceğiniz en güzel şeylerden bir tanesi Dandadan. Hani hem komik hem doğaüstü öğeler var, işte hem işte iblisler var, işte hem uzaylılar var, sürekli bir çatışma var onlarla, işte özel gücü olan çocuklar var. Bir tane dönüşen çocuk var, işte bir tane ruh kadın var işte oyuncağın bedeninde falan filan. Böyle hani aradığınız her şeyi veren, hem şakalı hem çok iyi aksiyon olan, hem çok iyi çizilmiş, hem duygusal olması gereken yerde duygusal, hem basit bir hikayesi var ama onu hakikaten sürdürülebilir bir hale çok güzel getirmişler falan filan. Hani haftanın canavarı konseptine yakın bir yerde Dandadan hakikaten yani benim okumakta en keyif aldığım şeylerden bir tanesi oldu bu mangalar içinde değil, genel olarak. İnanılmaz. İnanılmaz. Süper kahramanlara geçeceğim. Şimdi 3 dedim, hafiften 4 adet süper kahraman kitabı göstereceğim. O yüzden o 1-2 ile başlayacağım. Bunda şöyle, arka başlarının bastığı Daredevil serileri var. İlki Bendis'in ve Malevich yaptığı seri, ikinci adamla başlayan. Diğeri de Ed Brubaker'ın yazdığı, çoğunluğunu Michael Lark'ın çizdiği seri. Bu ikisi de şu an tamamen baskısı var. Benim önerim işte bu Bendis'ten başlayıp Brubaker'dan devam etmek. Ama ve lakin hani ikisinden birini tercih edeyim derseniz de herhangi birini tercih ederekten iki adet şahane süper kahraman serisi okuyabilirsiniz ki Daredevil yani süper kahraman sevseniz de sevmeseniz de bence girmesi, okuması, bağlanması çok kolay bir karakter. Çünkü hani o hani dramı çok fazla, insan kendinden bir şey bulabiliyor. Yani süper kahraman evet, çok uç bir tür. Evet, sürekli bir şey oluyor, akıl almayıcı falan filan ama hakikaten Daredevil biraz daha ayakları yere basan, dediğim gibi biraz daha karanlık. Kendi çizimleri ve anlatısı da hakikaten buna uygun kişiler tarafından yapılan bir seri. Daha seriler. Kesinlikle öneriyorum Daredevil serisi. Hangisini tercih edeceğiniz size kalmış ama bir adet Daredevil serisi kesinlikle okunabilir. Baskısı varken. Bence kesinlikle okunması gereken bir süper kahraman serisi Jonathan Hickman'ın Fantastic Dörtlüsü. Çok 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 iyi bir seri. Bu yine hani dediğim gibi videonun başında söylediğim gibi hani süper kahraman okusanız da okumasanız da okuyabileceğiniz seriler bunlar. Çünkü hakikaten çok kaliteli yazılmış bir bilim kurgu hikayesi sunuyor sana. Hani ben Fantastic 4'ten nefret ederdim bu kitabı okuyana kadar. Muhteşem bir seri. Yani arka bahçede 6 cilde böldü bu seriyi. 6 cilde çok yakın zamanda basacağını duyurdular. Tahminen bir iki haftaya çıkar. Belki video yayınlanana kadar çıkmış bile olur, bilemiyorum. Bu seriyi kesinlikle okuyun. Hani 6 cildinizi alın. Baştan sona çok büyük, çok kapsamlı, çok ince, kaliteli fikirlerle donatılmış. Arkada da güzel bir aile hikayesi olan, hafiften bir süper kahramanlık konsepti olan muazzam bir seri okumuş olun. Bence dediğim gibi baskısı varken süper kahraman sevseniz de sevmeseniz de kaçırmamanız gereken bir seri. Hemen girin, hemen okuyun ve dediğim gibi yani aldığınız keyfi yorumlara yazın. Çünkü gerçekten eminim bu kitaba bayılmayan kimse olmayacaktır. Son süper kahraman serimizde baskı olan yine Arka Bahçe'nin bastığı Green Lantern serisi. Geoff Johns'un yazdığı, çoğunluğunu Ivan Reis'in çizdiği ve Blackest Night'la, en karanlık geceyle biten şahane hikaye.
Bu seri birinci değil ikinci kitaptan başlamanız gereken bir seri. Yani Green Lantern 2'yi alın. Biri zaten baskısı yok. Varsa da almayın. Bir yerde görürseniz de kesinlikle almayın biri. 2'den başlayın. Gizli orijinden ve 12 ciltte kadar tamamını okuyun. Büyük bir keyif alın. Yani süper kahraman mitolojisi, süper kahraman lore'u nasıl bir şeymiş. Ve hakikaten DC'nin, hatta işte Marvel'ın, DC'nin en iyi süper kahramanından bir tanesi olan Green Lantern'ın hani tek gücü, asıl gücün iradesi ve iradeyi kontrol etmek olan bir kahramanın hikayesini hani size ne kadar sarabileceğini, ne kadar içine alabileceğini görün. Muhteşem bir seri. Çizimleri falan da inanılmaz. Ivan Reis bence süper kahraman türünün en iyi çizerlerinden bir tanesi. Yani Jim Lee falan filan yeri ayrı tabii ki de. Hani saygı yeri ayrı ama Ivan Reis bence hani gelmiş geçmiş en iyisi olabilir. Dediğim gibi Geoff Johns'a bayılmasam da burada ve bu dönemde çok iyi işler çıkartan bir yazar. Kesinlikle yani sevseniz sevmeseniz okuyabileceğiniz bir süper kahraman serisi baskısı varken kaçırmayın diyorum ve 3 adet bağımsız çizgi romanla geliyorum. Bunların ilki ve ilk okuduğumda çok etkilemiş olan Brodeck raporu Kara Karga'dan. Kara Karga bu zamanda 1-2 de olarak da iki cilt halinde basmıştı. Çok uzundur, baskısı yoktu. Ve yeniden ikisini birleştirerekten sert kapaklı, hiç fena olmayan bir fiyatlı yeniden baskısını yaptılar. İnanılmaz bir çizgi roman. Hani bir şey okumayı seviyorsanız, kitap, kurgu, hatta film izlemeyi bile seviyorsanız Brodeck raporu size hitap edecektir. Hani çizgi roman okumuyorsanız bile, işte grafik roman okumuyorsanız bile, bağımsız okumuyorsanız bile Brodeck raporu hakikaten bir şey okumayı seven bir insanın okuyabileceği en iyi Türkçe şeylerden bir tanesi. İnanılmaz bir çizgi roman, inanılmaz bir hikaye, inanılmaz bir hikayecilik, inanılmaz çizgiler, muhteşem bir kitap. Hani hakikaten insanlığa dair içini cızlatan çok sert, çok agresif bir hikaye, kesinlikle öneriyorum. İnanılmaz. İnanılmaz. Brodeck raporu kaçırmayın. Bir diğer nispeten yakın zamanda çıkmış olan bir yayın evi olan Dada'nın nispeten yakın zamanda çıkmış olan kitabı Mavera. Bu kitap beni çok etkilemişti. Yani çünkü hani hikayesi falan anlatamayacağım. Çünkü hani bence anlatılacak bir hikayesi yok o şekilde. Bu kitabın şöyle bir güzelliği var. Çizimleri inanılmaz zaten. İnanılmaz bir görsel anlatısı var. Evet, akıl almaz kesinlikle. Ama bu kitabı güzel kılan şey şu. Ben bu tarz hikayelere, bu tarz kurgulara bayılıyorum özellikle. Kitabın bir noktasında bir şeyler kıllanmaya başlıyorsunuz okurken. Böyle lan hani bunu mu anlatıyor kitap bana? Hani böyle arka planda bir şeyler görüyorsun, bir şeyler duyuyorsun, belirsiz böyle bir şeyler geçiyor hızlıca hikayede falan. Lan bu kitap hani bunu mu anlatıyor bize ya demeye başlıyorsun. İlerleyen sayfalarda hani bunun dozu ufak ufak artıyor. Lan bu kitap sana bunu anlatıyor galiba, bunu anlatıyor galiba, bunu anlatıyor galiba derken tam böyle sona doğru bir yerde evet ben sana bunu anlatıyordum geri zekalı, sen bunun farkında var diyor ve yani seni tokat gibi çarpıyor. Anlattığı şey çok güzel, günümüzde de çok değeri olan bir şey anlatıyor. Ve yani sonunda da ufak bir günümüzdeki karanlığa dair minik bir ışık tutaraktan bitiriyor. Hani muhteşem bir çizim olduğu gibi muhteşem bir kurgu içeren de bir kitap bu. Mavera'yı kesinlikle öneriyorum. İnanılmaz bağımsız çizgi roman, inanılmaz bir bağımsız eser.
Son olaraktan da hop, zaten hani her fırsatta övdüğüm, defalarca yani dünyanın en iyi kitabı falan filan dediğim Kara Karga'nın bastığı, daha yeni baskısını Kara Karga'nın yaptığı, Craig Thompson'ın yazdığı, çizdiği Habibi. Bu okuyabileceğiniz en güzel kitaplardan bir tanesi. Bu hani çizgi romanı falan filan da geçiyorum. Bu bence her insanın okuması gereken çok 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 kaliteli bir kitap. Hani sevginin ne olduğunu, ne olabileceğini, sevginin ne kadar kapsayıcı, ne kadar büyük, ne kadar değerli, ne kadar yani büyük bir güç, bir kudret, bir kuvvet olduğunu çok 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 iyi gösteren hani inanılmaz bir çizgi roman, inanılmaz bir kitap, inanılmaz bir hikaye. Hani iki karakter üzerinden gerçekten hani sevgi nedir, ne olmalıdır ve neleri göze alır, neleri göze aldırtır. İnsan ne sunar, insandan ne alır o kadar iyi anlatan bir kitap ki gerçekten dediğim gibi hani bu tarz şeyler konuşmayı sevmem ben ama hani herkesin hakikaten okuması gereken kitap ki bunu çizgi roman olaraktan da söylemiyorum. Bir kitap olaraktan, bir eser olaraktan, bir kurgu, bir hani insanlıktan geriye kalan şey olaraktan bize sunulmuş en güzel şeylerden bir tanesi Craig Thompson'ın Habibisi. Kesinlikle okuyun, kesinlikle okutun. Hatta yani gücünüz yetiyorsa bir tane değil iki tane alın, ileride birisine veririm ben bu kitabı diyerekten. Çünkü inanılmaz bir kitap Habibi. İnanılmaz bir eser diyorum ve 3 adet manga, 3 adet çizgi süper kahraman çizgi roman, 3 adet de bağımsız çizgi roman önerimden bu kadar. Bir başka videoda görüşürüz diyorum.